Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç Çarşamba, Çorum Sungurlu Canlı Hayvan Pazarındayız. Kurban Bayramı'nın birinci günü. Geleceğim geleceğim Allah izin verirse. Ee, pazarda kurbanımızı almaya geldik ve pazardaki durumu çekmek amacıyla videomuza başladık. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan bütün Müslüman aleminin, bütün İslam aleminin e, kurbanını hayır mübarek olsun, hayırlı olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun diyorum. Kurban bayramını kutluyorum herkesin. Şöyle gezelim. Kurban satıcısı arkadaşlarla birkaç kişiyle görüşelim. Çekimimizi yapalım böyle inşallah. Pazarımızdaki hayvanlar satılmış durumda. Birkaç tane hayvan var. Biz de bulunan hayvanları sahiplerinden fiyatlarını soracağız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Murat abi. Merhaba.
Hayırlı işler abi, pazar olsun, merhabalar, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Merhaba. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, bayramınız mübarek olsun. Var mı kurbanımız?
Allah razı olsun.
Satılık kurbanımız var mı?
Dört tane kaldı Murat abi.
Dört tane kaldı. Hangileri kaldı?
Ha şu karşıda Murat abi.
Bunlar size mi ait?
Bunlar Nihal abi mi?
Satıldı mı bunlar?
Üçü kaldı. Bunun da üçü kaldı.
Ne istiyoruz abi bunlara?
seksen lira.
Bunlara seksen lira istiyoruz.
Şu da şu, şu da şunlara.
O düve, o düve.
O düve.
Şu ikisine seksen lira istiyor, öyle mi?
Evet.
Müşterisini bekliyoruz. Düveye ne istiyoruz abi?
elli lira.
Düveye de elli lira istiyoruz. Pazarımızda şu anda hayvanımız var. Gel abi.
Şuradan aşağı doğru gidelim Murat Bey.
He, aşağı doğru gidelim. Satıldı mı bunlar abi?
Yok, bunlar emanet bana. Benim değil de emanet.
Tamam, fiyatlarını tamam.
Buna yetmiş sekiz diyor. Buna yetmiş beş diyor. Şuna altmış beş diyor.
yetmiş beş diyoruz. Evet, buna altmış beş diyoruz.
Buna yetmiş sekiz diyor. Şuna altmış iki diyor.
Buna altmış iki diyoruz.
Ona da altmış iki, altmış üç.
Diyoruz.
Şuna altmış altı falan diyor.
Buna altmış altı diyoruz. Şu da gelsin, bizim kurbanımıza gelsin sıra.
Bunu da sana zaten biliyorsun değil mi fiyatını?
Evet de abi de de sıkıntı yok.
altmış sekiz bin liraya sana bitirdik pazarlığını. Güle güle kes. Allah satan, alanı satan hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kessin, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Bu da Murat Bey'in kurbanı.
Evet, bu da bizim kurbanımız. Bu da bizim kurbanımız, evet.
Allah kabul etsin.
altmış sekiz bin liraya aldık. Allah tekrarını nasip etsin.
Güle güle yedirmek nasip etsin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Abicim hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayram olsun. Tüm Türkiye'nin hayırlı bayramı olsun. Allah herkese hayırlı işler nasip etsin.
Eyvallah, kolay gelsin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar.
Görüşürüz Murat abi. Allah'a emanet.
Görüşürüz abi. Evet değerli takipçilerimiz, kurbanımızı aldık. altmış sekiz bin liraya aldık. yetmiş beş istediler, altmış sekiz bine aldık. Allah güle güle yemek nasip etsin inşallah. Şöyle geziyoruz.
Evet, kurbanlıklarımız. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Kurbanların sahibi var mı aranızda? Aydın abi ne yapıyorsun? Senin mi bunlar? Hayırlı bayramlar. Fiyatlarını alalım gel.
doksan beş lira diyor, şuna seksen beş lira.
Bunlara doksan beş lira diyoruz.
Son rutuşlarımı yapıyorsun.
Evet abi ya, son pazara geldim şimdi, kurbanlık aldım da.
İyi, Allah hayırlı eylesin abi.
Allah razı olsun. Allah tekrar nasip etsin.
Amin amin.
Gelmişken dedik bir de çekim yapalım. Şimdi pazar kapanırsa bir süre şey yapamayacağız.
İyi etmişsiniz. Biz de bir kaç mal getirdik, götürüyoruz artık.
Hayırlı bayramlar olsun. Geliyorum abi. Geliyorum. Şuna ne diyor abi?
Buna seksen beş lira yok abi.
Buna seksen beş lira diyoruz. Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun abi. Kolay gelsin. Biz de kurbanımızı aldık da.
Eyvallah abi. İyi, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle.
Allah razı olsun. Kolay gelsin abi. Eyvallah. Aslan abi satılmadı mı?
Abi bunları bunları dün yedekten getirdik.
Evet, ekstradan.
Ekstradan getirdik. Bir tane sattık bugün.
He.
Bunları da geri götürüyorum.
Ne istiyoruz abi fiyatlar?
Buna altmış sekiz diyorum. Buna elli yedi diyorum.
altmış sekiz, buna elli yedi diyoruz.
Şu ikisine yetmişer diyorum abi.
Bu ikisini öyle mi?
Evet.
yetmiş diyoruz buna, evet.
Buna da yetmiş diyorum abi.
Buna da yetmiş diyoruz.
İneğe de elli beş diyorum abi.
Güzel tosunlar. İneğimize de elli beş diyoruz.
Evet. beş kişilik kurban.
beş kişilik kurbanlık. Bunlar kaçar kişilik yaklaşık olarak?
Bunlar da beşer kişilik.
Evet.
Çok rahat olur bunlar beş.
beşer altışar kişilik kurbanlık yetmişer lira diyoruz.
Evet. Evet.
Başka şunlar size mi ait abi?
Şu düve var. Buna da otuz sekiz istiyorum abi.
Düveye otuz sekiz istiyoruz.
Şunlara da elli beşer diyorum.
Onlara da elli beşer diyoruz.
Evet.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar abi.
Hayırlı pazarlar olsun. Çekim yapıyor herhalde. Çek çek. Bay bay. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar olsun cümleden. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Sağ ol abi. Düveyi alayım götüreyim keseyim ben. Niye?
Evet, karşı tarafta
Hayırlı bayramlar.
hayırlı bayramlar abicim. Hayırlı bayramlar. Karşı tarafta Sungurlu Belediyesi'nin mezbahası, kesimhanesi yani. Kurbanlarını burada kestirmek isteyenler de orada kestirebiliyorlar. Bunu da göstermek istedik. Şöyle devam edelim. Selamünaleyküm kardeşim, kolay gelsin. Ne istiyoruz bunlara? seksen lira istiyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Yakışıklı gel şu kurbanlıkları çekelim gel. Hayırlı işler, selamünaleyküm. Gel bakayım ne istiyoruz bu kurbanlıklara?
Abi elli beş,
Buna elli beş dedik, buna.
elli,
Buna elli dedik.
kırk beş, elli, otuz beş, otuz beş,
kırk beş dedik. elli buna otuz beş. Evet değerli takipçilerimiz, bu genç kardeşimiz de otuz beş liradan başlıyor, elli liraya kadar kurbanlıklar var. Buna ne diyoruz?
kırk, kırk sekiz abi,
kırk sekiz istiyoruz buna.
yetmiş sekiz abi.
Buna da yetmiş sekiz istiyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, pazarımızı bu şekilde dolaştık, gezdik. Şöyle bakıyoruz. Bu düveye otuz, elli dört diyorlar. Şuna da kırk diyorlardı. Mevlüt kardeşim hayırlı bayramlar. Bayramı mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar abim. Sağ olasın.
Kolay gelsin. Nasıl işler?
Allah'a şükür abim.
Allah iyilik versin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm davarcı abiler. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Eyvallah abim, teşekkür ederim.
Pazar olsun. Hayırlı işler olsun.
Hoş geldin araba, hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Nasıl davarların fiyatları nasıl?
Vallahi fiyatlar düştü galiba. Bayramın sonu, son üstü.
Kaça lira? Kaça düştü?
Kaça düştü? Yedi buçuktan yedi liraya düştü.
Yedi buçuktan yedi liraya düştü.
He.
Keçiler?
Geçiler dörder galiba.
Keçiler dörder kayma. Dişi mi erkek mi o?
Bunlar dişi.
Dişi keçiler dörder kayma diyoruz. Hayırlı bayramlar olsun. Bayramınız mübarek olsun. Biz de
Size de hayır, hayırlı bayramlar olsun.
bayram günü bir pazar çekelim dedik.
He, tamam.
Hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Bunlar kimin abi?
Bunlar da bunlar da benim.
Bu keçiye ne istiyoruz? Bu baya baba iyi demiş.
Bu, bu geçi beş kayma.
O keçi beş kayma. Sütü de var elle ama keçinin.
Sütü de var he. Oğlağı da yanında hediyesi.
Oğla da yanında hediyesi.
He.
Maşallah.
He, bir de hediye veriyor. Geç.
Hani oğlan nerede hani?
Ha yanında ya daha kara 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 oğlak da onun ya.
Şu onun mu?
He he.
İkisi mi beş lira bunun?
Yok o hediye işte. İkisi beş lira. O da hediyesi.
Oo çok iyiymiş ya. Süt sağlıyor mu ondan?
Sağlıyor, sağsan sağlıyor.
Sağarsan sağlıyor.
Sağmazsan oğlak emiyor.
Oğlak emiyor. İyiymiş ya bu.
He.
Bunun eti var mıdır?
Ne yapayım abi, olmaz olur mu?
beş lira oğlayla beraber beş lira.
He, oğlağa hediye, oğlağa para yok.
Tamam oğla hediye. Maşallah. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun abi.
Hadi hayırlı, hayırlı bayramlar.
Kolay gelsin. Hayırlı bayramlar. Evet pazarımızda küçük baş çok. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kimin bu davarlar? Hayırlı bayramlar.
Benim de var.
Nasıl fiyatlar? Alışveriş var mı?
İyi, fena değil yani.
Ne istiyoruz?
Küçük baş.
Nereden başlıyor küçük başlar? üç liradan mı? dört liradan mı? beş liradan mı?
Altı, dört buçuğundan üste doğru gidiyor.
dört buçuktan başlıyor diyoruz. yediye kadar, sekize kadar kurbanlık var. Hayırlı bayramlar olsun kardeşim. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Evet, devam ediyor çekimlerimiz. Pazarımızda küçükbaş oldukça çok. Burada da yükleme yapılıyor. Hayırlı işler, hayırlı bayramlar. Bayramımız mübarek olsun.
Sağ ol baba, sağ ol millet.
Satıldı mı abi bu?
He he satıldı.
Fiyatlar
Millet, milletin ocağı battı hemşerim, üç milyar üç.
hangisi üç milyar?
Ya bunlar ne olacak? Yem dört yüz lira, sen bunu yayınlıyor mu?
Evet, yayınlayacağım.
Tayyip'e söyle, Tayyip babaya. Yem dört yüz lira amına koyayım, koyun üç milyon.
Şşş, küfürlü konuşma.
Skuvili konuşacağım, amına ki derdi tadı çıkacak. Merhaba.
Hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun, kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Nasıl fiyatlar?
Hayırlı pazarlar hemşerim.
Malına göre fiyatı var.
Kaç liradan başlıyor?
dört liradan başlıyor, yedi liraya kadar mal var.
dört liradan başlıyor. yedi liraya kadar kurbanlıklarımız var. Küçükbaş pazarımızda.
Vatandaşta para kalmadı alacak.
Ama kurbancılar, kurbancılar bedavacı adamlar geliyor. Bedavacı, senin gibi kurbancı.
Ben niye öyle diyorum?
Vatandaşta para yok öyle deme.
Ben kurban aldım ya.
Sen senin gibi sabahleyin bedavacı adamlar geliyor kurban almaya.
Nasip ama sen buradasın ki gelecek. İlla ki gelecek.
Gelecek bedavacı adamlar geliyor bu hep. Şöyle canlı adamlar gelmiyor bize.
Paralı adamlar gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Vatandaşta para kalmamış.
Hayırlı işler olsun.
Ne aldın Hacı Baba? He, iyi.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun arkadaşlar. Kolay gelsin.
Başka bir şey alacağım.
Sağ ol, Allah razı olsun abim.
Eyvallah abi. Cümlemizden Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar olsun. Evet. Kurban alışımı var. Pazarlık mı var? Selamünaleyküm.
Pazarlık var Murat Bey.
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Oo Dursun abi ne yapıyorsun? Hayırlı bayramlar.
Davarları kesiyor.
Kesiyorsun.
Alanlarınkini kesiyor.
İyi maşallah. Var mı? Ne istiyoruz ona?
Ona yedi buçuk lira diyor.
Yedi buçuk lira diyoruz. Ee, kaçtan baş? Satıldı. Kaça satıldı?
yedi lira yedi.
Yedi liraya satılmış. İyi. Hayırlı bayramlar olsun. Allah kabul etsin. Alan satan hayrını görsün.
Sağ ol.
İşler nasıl?
İşler yok abi. Yüzde varın ellisi satıldı, ellisi duruyor. Yarı yarıya.
Hayırlısı olsun abi. Hayırlı bayramlar. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol kardeşim.
Hayırlı bayramlar cümleden. Evet değerli takipçilerimiz. Sizler için bir videoyla daha karşınızdayız. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız, desteklerseniz memnun olurum.
Merhaba dayıcım. Benim neyimi çeke bitmişim dayıcım vallahi.
Kardeşim bir kurban satıcısı ve çeki, şey kesicisi öyle mi?
Ee abi.
Evet. Değerli takipçilerim, yani kurbanlığı beslemek kolay değil. Bakımı kolay değil. Fiyatları da tabii ki ona göre istenecek.
Ya abi bari bu eziyete hani o paralarda da yine Allah bin bin bereket versin. Kazancımız oluyor. Allah herkese versin abi.
Allah bereketini versin. Ne satıyor, ne aldın sen?
Aynen. Ben abi koyun satıyorum, mal satıyorum. Fark etmiyor abi.
Koyun sat.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin kardeşim. Fiyatlar nasıl davarlarımızın?
Abi altı, altı buçuk, yedi.
üç dört gün öncesine göre düşüş var mı?
Yok, iyi sattım ben abi.
İyi sattık, evet. Pazarımızda küçük baş çok ama.
Çok da getirdiler ya, sattıkça getirdiler hemen hemen.
Hayırlısı olsun bakalım. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.
Yakışıklı olduğu için satmışlar.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı bayramlar. Nasıl da var fiyatları?
Normal.
Kaç liradan başlıyor?
beş bin liradan başlıyor, yedi bin liraya var.
beş bin liradan başlıyor, yedi sekiz bine kadar devam ediyor diyoruz.
Evet, evet, evet.
Satışlar nasıl?
Durgun.
Durgun.
Hay Hayırlı işler olsun.
Satışlar durgun.
Hayırlı bayramlar olsun. Kolay gelsin. Evet, selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Aleykümselam. Bayramın mübarek olsun Fuat Efendi.
Kolay gelsin abi. Hay hayırlı bayramlar abim. Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar.
Nasıl işler abi?
İşler yok.
Satış yok mu?
Satış yok. yirmi davar getirdim, beş davar sattım.
He, yirmi davar getirdin, beş davar sattın.
Evet, bu iş mi?
İşte hal. Fiyatlar mı yüksek?
Battım.
Fiyatlar mı?
Fiyatlar yüksekler, alan yok.
Hayırlısı olsun. Allah yardımcımız olsun abi.
Amin, amin, amin.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı işler abi. Evet değerli takipçilerimiz. Çekimlerimize devam ediyoruz. Bahattin abinin pazarlığını çekelim.
En fazla düz yapacağım.
Ne istiyoruz abi?
O doğru, iyi, iyi bildi.
He. He.
Ne istiyoruz abi?
Beş buçuk diyorum, beş buçuk.
He.
Beş buçuk diyor. Arkadaşlar çekelim pazarlığınızı.
Çok diyor, çok.
Tamam çok diyor, hadi sen de.
He. Yok, bir dolanak da.
Tamam mı dolan? Kaç alacaksın sen fiyat versen?
Hadi hayırlı pazarlar olsun hemşerim.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol Murat abi, sağ ol. Hayırlı bayram.
Yapalım pazarlığını, kaça verecek en son?
Beşe vereceğim almadı.
Beşe vereceği de kalmadı. Evet değerli takipçilerim. Satış nasıl Bahattin abi?
Yok tadı yok. He, tadı yok.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Evet, Kurban Bayramı'nın birinci gününde bu şekilde çekimlerimizle sizlerin hizmetindeyiz. Kurban pazarımızda gördüğümüz gibi küçük başlar çok fazla var. Büyük baş kalmadı ama. Büyük baş kalmadı. Yalnız küçük baş çok, oldukça çok. Normalde pazarımıza bu kadar küçük baş gelmiyor ama bugün bayram devam ettiği için bu şekilde pazarımız dolu. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Pazar olsun. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Şu köşedekini mi soruyorsun abi?
He. Siyah siyah. He tamam tamam.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Nasıl fiyatlar Cengiz abi?
İşler nasıl?
Abi fiyatlar e, bedavadan az bir pahalı.
Biraz üzerinde.
Yani biraz üzerinde. Bu İ H Diyanet İşleri iki bin iki yüz liraya kurban keserse
Satış var mı?
Küçük başçı da böyle.
Küçük başçı da böyle oturur abi. Allah razı olsun onlardan.
Hayırlısı olsun abi. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar olsun cümleden. Çalışanın emeği yok. Olmaz böyle.
Hayırlısı olsun abi. Kolay gelsin, pazar olsun.
Öyle olsun abi. Sağ olasın.
Evet değerli takipçilerim. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler, pazar olsun. Ben teşekkür ederim. Nasıl fiyatlarımız nasıl? Şu koçumuzun fiyatı ne mesela? Ekranda şu gözüküyor.
Bunun fiyatı en son altıya düştü abi.
En son altıya düştü maşallah. Canlı olarak ne gelir o abi?
yetmiş gelir abi.
yetmiş gelir değil mi? altıya düştü. İşler nasıl? Satış var mı?
Satışlar kötü abi. Satışlarımız güzel değil.
yetmiş gelir öyle mi o?
Vallahi ne gelir aşağı yukarı.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun kardeşim. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Yazın da Muhammed var. Fark etmez hangisini verir.
Mehmet abi kolay gelsin. Pazarlık mı var?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler. Pazar olsun.
Sağ olasın.
Nasıl işler nasıl? Pazarlık neye var? Çekelim pazarlığı.
İdare eder. Beklet, beklentimizi karşılamıyor, idare eder yani.
Değil mi? Küçükbaş çok zaten pazarda ya. Şu siyah beyaz tekeye ne istiyoruz abi?
Hayırlısı var. Abi beş beş buçuğa gidiyor.
beş beş buçuğa gidiyor.
Bunlar da altı yedi arası. Toklar, uğraşlar.
Bunlar da altı yedi arası. Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı işler.
Sağ ol Murat abi.
Hayırlı pazarlar. Bayramımız mübarek olsun.
Sana da hayırlı işler, kolay gelsin abi. İyi bayramlar.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar. Evet. Selamünaleyküm.
Murat abi hoş geldin.
Hayırlı işler kardeşim. Hoş bulduk.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Pazar olsun. Ne durumdayız?
Allah razı olsun.
İşlerimiz nasıl? Satışlar nasıl? Fiyatlar nasıl?
Vallahi satışlar. Fiyatlar aynı abi, yine beş beş buçuk değişiyor ama pek tadı yok bu sene pazarı.
Satış olmadı değil mi? Pazarımızda küçükbaş çok fazla var şu anda.
Evet abi. Çok var abi. Satış pek olmuyor.
Hayırlısı olsun.
Aynen abi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, Kurban Bayramımızdaki pazarımızdaki hal bu şekilde. Çorum Sungurlu'da canlı hayvan pazarının fiyatları bu şekilde. Kurbanda oldukça çok, küçükbaş oldukça fazla. beş liradan, beş buçuk liradan, dört liradan kurbanlıklar var.
Ne çekiyor hayır mı?
Pazarı çekiyorum. Hayır tabii bizim şerden işimiz olmaz hacım.
He, ne oluyor bu şimdi?
Kolay gelsin. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne istiyor şu tokluya, ne istiyor?
Toğluya ne isteye kaldı elimizde, satamıyor ki kurban oldum. Altı, altı buçuk, yedi.
altı, altı buçuk, yediden başlıyor diyorsun.
He, düştü.
altıdan başlıyor diyorsun.
He, beş buçuktan başlıyor. Almıyorlar dayı.
Satış olmadı.
Olmadı. Gel.
Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. beş liradan altı liradan küçük başlar başlıyor diyorlar.
Bu videomu da burada sonlandıracağım inşallah. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorum yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Çorum Sungurlu'dan herkese selamlar, saygılar. Herkesin bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.